Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Yine bir bilgilendirme videosu ile beraberiz. Bugün de sizlere Kıbrıs'ın birkaç, yani gelmeden önce göze almanız gereken dezavantajlarından bahsedeceğim. Şimdi diyeceksiniz ki bu video neden şimdi geliyor? Bu video arkadaşlar eğitim hayatınızı hiçbir şekilde etkilemez. Sadece işte yerleştiniz, işte hayırlı olsun sizlere de bu arada. Gelmeden önce göze almanız gereken bir takım dezavantajlardan bahsedeceğim. Bunları bilerek gidin yani. Yani önlemlerinizi ona göre alın. Şimdi ilk dezavantajımız ulaşım. Ulaşım arkadaşlar bir adaya gittiğiniz için otobüs tabii ki de olmayacak. Otobüs olmadığı için de biz uçak veya feribotla gideceğiz. Bunların fiyatları da dönem dönem artıyor, dönem dönem uygun oluyor arkadaşlar. Şimdi mesela siz giderken fark edeceksiniz, biletler şu an 900-1000 lira arasındadır. Yani şimdi almak isterseniz bu fiyatlar dediğim gibi dönem dönem artıyor, dönem dönem azalıyor. Onlar nasıl oluyor mesela arkadaşlar? İlk okul açılırken, ara tatillerde ülkeye geri dönerken, bir de okul kapanırken, bir de bayram haftası vesaire, bu süreçlerde fiyatları firmalar birazcık arttırıyor. Çünkü biliyorlar ki talep artacak. Talep artınca da onlar da fiyatları bir takım arttırıyorlar. Bir örnek vereyim mesela arkadaşlar. Ben vizelerden sonra gelmiştim. Vizelerden sonra git gelimi ben yaklaşık 1000 liraya, 1100 liraya almışken sadece mesela ilk dönemden sonra ilk dönem bitince Türkiye'ye dönerken sadece gidiş biletini 1000 liraya almıştım. Bu örneği de göz önünde bulundurabilirsiniz. Zaten açıklayıcı bir örnek oldu sizlere. Bundan sonra bahsetmem gereken bir dezavantaj ise işte ne kadar biz Kıbrıs'a yavru vatan vesaire desek de yani bizim ülkemiz gibi gözükse de, yani bizim kardeş vatanımız gibi gözükse de biz oraya kalmak için, yani uzun süreler kalmak için, öğrenci olabilmek için pasaport almamız gerekiyor. Bana bak kalırsa bu pasaport almamız çok gereksiz ama almamız gerekiyor tabii ki de. Neden gereksiz onu da söyleyeyim. Yani dediğim gibi yavru vatan falan diyoruz. Bence bizim oraya elimizi kolumuzu sallayarak girmemiz gerekiyor. Tabii bu pasaport için de ek bir ücret var. Yani bunda da önceki videolarımda bahsettim zaten. O videoları da kanalımdan izleyebilirsiniz. Aşağıda pasaport alma videosunun linkini koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi bir dezavantaj da pasaport almamız gerekiyor. Ama dediğim yani videomu izlerseniz uygun fiyatlara pasaport alabilirsiniz. Çok da bir maliyet olmayacaktır sizler için. Bir diğer masraftan bahsedersek arkadaşlar, yeni bir hat almamız ve telefonumuzu kaydettirmemiz gerekiyor. Tabii telefon kaydı, yani 4 veya 5 yıl okuyacaksanız, işte hazırlıkla beraber okuyacaksanız telefon kaydı çok, yani bir kere yapıldığı için sıkıntı olmaz. Ama yeni bir hat almak sizlere sorun çıkartabilir. Neden sorun çıkartabilir? Çünkü Türkiye'den giderken kendi hattımızı kullanamadığımız için kendi hattımızı kapattırmamız gerekiyor. Kendimizi hattımızı kapattıktan sonra oraya gidip yeni bir hat açtırmamız lazım. Yani şimdi geri Türkiye'ye döndüğümüzde yeni bir hat açmamız lazım. Yani sürekli bu garip bir sirkülasyon içine girecek ve Dediğim gibi zor bir durum hale gelecek. Fiyatlar aşırı fazla değil ama yine de fazla Türkiye'ye göre. Mesela Türkiye'de aldığımız 80-90 lira bir hattı orada 130-140 liraya alabiliriz. Yani neredeyse iki katı bir fiyata alıyoruz. Dediğim gibi orada hatlar birazcık yani tarifeler birazcık pahalı Türkiye'ye göre. Bunu da göz önünde bulundurun arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız mesela her yerde internet olduğu için, Wi-Fi olduğu için hat yaptırmıyorlar. Sadece telefonları kaydettiriyorlar. Sadece Wi-Fi üzerinden, WhatsApp üzerinden iletişimlerini sağlıyorlar arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama diyeceksiniz ki illa ben işte Kıbrıs içinde telefon normal şekilde telefonla konuşmak istiyorum, mobil verim olsun diyorsanız yeni bir hat almak, yeni bir numara almak zorundasınız. Yine bir dezavantajdan bahsedeyim arkadaşlar. Telefon kaydına vesaire zaten gereksiz bir harcama dedik ama bir seferlik olduğu için sıkıntı etmedik ama daha büyük bir masraf var arkadaşlar. Muhacerat masrafı. Muhacerat zaten onu da önceki videolarımda bahsetmiştim. Onun da linkini aşağıya koyarım. Muhacerat neydi? Hemen onu da söyleyeyim. Bizim orada yaşamamız için, yani kalmamız için, öğrenci olabilmemiz için gereken bir belge. Onu da dediğim gibi daha detaylı videolarımda bahsetmiştim. Muhacerat masrafı da şöyle oluyor. 1 veya 2 yıllık yaptırılıyor. Yani bana kalırsa dediğim gibi bu muhacerat masrafı da biraz gereksiz. Keşke ücretsiz olsa ya da daha ucuz, uygun olsa. Tamam, sağlık raporları ihtiyaç olabilir, bizim hasta olmamamızı isteyebilirler ama dediğim gibi bunun masrafı bana gereksiz geliyor ve şu da gereksiz, saçma geliyor yani 1 veya 2 yıllık yaptırmak. Keşke biraz daha seçenek olsa, mesela 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık. Mesela ben diş hekimliği okuyorum, 5 yıl sürecek benim okulum. Keşke ben 5 yıllığı tek seferde yapsam. Neyse parası mesela versem. Önceki videomda bahsettiğim gibi ilk sene biz 900 lira yaptırırken şu an 1800-1900 liradan bahsediyorlar. Yani benim mesela ben 2 yıllık yaptırdım, bir dahaki sefer yani seneye yaptıracağım. Nasıl bir masraf çıkacak tamamen sürpriz arkadaşlar. Dediğim gibi bu masraf cidden bana biraz gereksiz geliyor. Bu da bir dezavantaj olarak göz önünde bulundurabilir. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Evet, bir diğer dezavantajdan bahsedeceğim şimdi. Bir diğer dezavantajımız şehir içi ve şehirler arası ulaşım. Şehir içini bence çok dert etmemeniz gerekiyor. Çünkü örneğin ben Lefke Avrupa Üniversitesi'nde okuyorum. Ben hiçbir zaman işte Güzelyurt'tan Lefke'ye nasıl gideceğim, işte sonrasında Lefke'den Gemiko'dan nasıl geçeceğim bunu hiç düşünmedim. Çünkü çoğu okulun otobüsleri var. Otobüsler sizi bir yerden bir yere ücretsiz bir şekilde götürüyor. Zaten bunun ücretini de okul ücretini de verirken veriyorsunuz. O yüzden onlar ücretsiz bir şekilde ulaşımı sağlıyorsunuz. Bizim mesela okulun otobüsleri sabah 8'den akşam 11'e kadar sürüyor. Yani çoğu saatte, yani sabahtan akşama kadar ulaşımı hiç dert etmiyoruz. Şehir içi için konuşuyorum. Şehirler arası ulaşımda şöyle oluyor arkadaşlar. Oluyor. Onda bir sıkıntı yok. Akva ve Çimen firmaları var. Özel firmalar bunlar. Ücretli bir şekilde yani 20 liradır, 25 liradır, 30 liradır, 40 liradır bunu ücretini vererek örneğin işte Lefke'den ulaşım yok da Güzelyurt Terminal'den Lefkoşa'ya, Lefkoşa'dan işte Gazimağusa'ya, oradan Girne'ye geçebilirsiniz. Bunların ücretleri de bence normal 25-30 lira. Sanırım Mesela en uzak yer Güzelyurt'tan Gazimağusa'ya gitmek 2,5-3 saat sürüyor. 65 lira olması lazım. En son öyleydi yani. Bunlar da saat 6'ya kadar, akşam 6'ya kadar sürüyor. Akşam 6'dan sonra sakın kalmayın. Taksiye binmeniz gerekiyor. Taksilerde Kıbrıs'ta garip bir şekilde taksilerde taksimetre yok arkadaşlar. Tamamen peygamber pazarlığı şeklinde fiyatta anlaşıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ben şuradan şuraya gideceğim. Abi diyor ki 130 lira. Sen diyorsun ki işte 100 lira. 120 olur, 110 olur. Böyle bu şekilde gidiyor. Yani pazarlık da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi fiyatlar Türkiye'ye göre taksilerde birazcık daha pahalı. Taksiye kalmamaya çalışın. Kalacaksanız da kaç arkadaş? 5-6 kişi olmaya çalışın. Ulaşımdan bahsetmişken de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Trafik Türkiye'den tam tersi akıyor. Yani buraya alışıksınız. Mesela otobüs gelirken siz sola bakarken Türkiye'de, Kıbrıs'ta mesela kaldırımda beklerken sağa bakmanız gerekiyor. Buna da bir alışma süreciniz olur tabii ki de. Bununla da trafikte yaya geçitlerine dikkatli olun arkadaşlar. Ne olur ne olmaz Allah korusun. Karşıdan karşıya geçerken yanlış tarafa bakarsınız. Araba sizi görmez. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi ilk gittiğinizde ilk bir ay boyunca buna dikkat edin. Kendinizi tembihleyin sürekli sokakta yürürken. Ama bir süreden sonra alışıyorsunuz. Dediğim gibi otobüs beklerken vesaire direkt zaten sağa bakıyorsunuz. Zaten Türkiye'ye geldiğinizde ara dönemde bir şey olur yani, kafanız karışır, sağa mı baksam sola mı baksam. Bununla dikkatli olmanız gerekiyor. Kıbrıs'ta araba almak istiyorsanız veyahut da araba sürmek istiyorsanız da şöyle bir şey söyleyeyim. Arabalar da bizim mesela direksiyonumuz soldayken Kıbrıs'taki araçlar da sağdan direksiyonlu araçlar. İngiltere gibi. Yani İngiltere zaten eskiden İngiltere'ye bağlı olduğu için hala o trafik kültürü İngiltere kültürüne göre devam ediyor. Eğer işte dediğim gibi araba sürmek istiyorsanız böyle bir dezavantajı var. Araba nasıl sürersiniz ondan da bahsedeyim. Ehliyet alacaksanız arkadaşlar buradan Türkiye'de ehliyetiniz varsa sadece oraya gidiyorsanız diyorsunuz. Yani sanırım benim bir arkadaşım yapmıştı. 450-500 lira vermişti. Hiç kesin konuşamıyorum çünkü bilmiyorum tam olarak. Sadece tahminimi, yani hatırladığım kadarıyla söyledim. Dediğim gibi sadece fiyat vererek Kıbrıs ehliyeti alabilirsiniz. Ama Türkiye ehliyetiniz varsa. Bir diğer bahsedeceğim dezavantaj ise Türkiye'deki çoğu zincir Kıbrıs'ta maalesef bulunmuyor. Örneğin işte A101, BİM'dir, Şok'tur. Bunlar bulunmuyor. Neler var? Lemar var, Kiler var, B1 var. B1 de biraz daha işte uygun bir market. BİM'e, A101'e benzetmeye çalışmışlar. Tasarım zaten benziyor. Bunlar dışında pek de bir zincir yok. Kafeler için de aynı konuşayım. Pek de bir AVM de yok arkadaşlar. Birkaç tane AVM var. Bildiğime göre işte Lefkoşa'dadır, Girne'dedir, Gazimağusa'dadır. Mesela ben Lefke ve Güzelyurt'ta yaşıyorum genel olarak. O taraflarda AVM yok. Bir tane yapılıyor ama yıllardır inşaatı sürüyor. Umarım bir gün biter. Evet, bundan sonra bahsedeceğim dezavantaj çok da bir sıkıntı değil ama dediğim gibi bunu da bilin arkadaşlar. Trafikte olduğu gibi de prizlerde bir İngiliz kültürü hakim arkadaşlar. Şu şekilde prizler kullanıyorlar. Yani 3 başlıklı. Şu emniyet, şu da normal zaten olduğu gibi prizler. Biz mesela ne yapıyoruz? Şu şekilde dönüştürücüler alıyoruz. Bu da normal prizimizi takıyoruz. Örneğin üçlü prizimizi. Kesin üçlü priz alın zaten Türkiye'ye giderken. Ya burada biraz daha uygun oluyor. Orada biraz daha elektronik aletler biraz daha pahalı. Bu da bir dezavantaj. Bunu da söyleyeyim. Üçlü priz alın. Buraya takın. Bunu da işte normal prize sokabilirsiniz. Ve onun dışında söyleyeceğim bir şey, evde kalıyorsanız veyahut da yurtta kalıyorsanız banyolarda priz yok. Bu da sanırım İngilizlerde olan bir kültür.
Priz olmadığı için de kesinlikle dediğim gibi üçlü priz alabilirsiniz. İşte saç kurutma makinesidir. İşte kızsanız işte saç düzleştiricisi falan kullanırsanız üçlü priz lazım, uzatıcı lazım. Çünkü dediğim gibi banyolarda priz yok. Ve dediğim gibi şu şekilde işte dönüştüre alabilirsiniz Türkiye'den. Ama Türkiye'den almaya da bilirsiniz. Çünkü bakkalda bile bunu satıyorlar bildikleri için. Çünkü Türkiye'den gelen insanlar bunu bilmiyor ve bunu almak zorunda kalıyor. Bir diğer dezavantajımızda bahsedelim arkadaşlar. Alışverişte biraz pahalılıklar olabiliyor. Mesela işte çikolata alırken, işte gofret alırken, kola alırken falan bu artışı çok fazla göremeyebiliriz mesela. Yani örneğin bir gofret Türkiye'de 4 liraysa orada 6 lira olabilir. Ama bu pahalılığı göremeyebiliriz. Ama neyle görebiliriz? Hemen bunu söyleyeyim. Meyve ve sebze fiyatlarını da görebiliriz. Çok uçuk fiyatlar olabiliyor. Örneğin meşhur bir fotoğraf vardır. Belki Kıbrıs sayfalarını takip ediyorsanız bir domatesin 10 lira olduğu bir dönemde oluyor arkadaşlar. Ama uygun olduğu dönemde oluyor. Mesela Mayıs ayında salatalığın kilosu 2,5 liraydı. Dediğim gibi orada üretilmeyen, yani mevsimi olmayan, Kıbrıs kurak bir yer belki biliyorsunuzdur. Bazı meyveler ve sebzeler üretilmiyor. Bu üretilmeyen meyve ve sebzelerde çok fahiş fiyatlar olabiliyor arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun. Örneğin mesela evde kalıyorsunuz, Türkiye'den gidiyorsanız birkaç kavanoz mesela şey götürebilirsiniz. Domates sosu falan götürebilirsiniz dediğim gibi. Çünkü domatesin çok pahalı fiyatlar olduğu bile oluyor. Bir diğer dezavantajımız ise arkadaşlar bilgisayarla telefona çok haşır neşir bir insansanız, yani internet çok kullanıyorsanız şunu söyleyeyim, internet altyapısı pek iyi değil. Örneğin ben KYK'da kalıyorum. Bizim mesela paketler var. Yani aylık işte 50 liraya, 40 liraya, 60 liraya alabileceğiniz uygun fiyatlı paketler var. Bunlarda mesela en yükseği 8 megabit. Gayet işimizi görüyor ama mesela derseniz ki ben işte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, internette çok uğraşıyorum derseniz size yeterli gelmeyebilir. Onun dışında telefon paketleri de içine konuşayım. Tarifelerde çok yüksek gigabaytlı internetler beklemeyin. Ben mesela 135 liraya mesela 6 GB alıyorum. Cidden yani pahalı ve az bir yani gigabyte, 6 GB yetmeyebiliyor arkadaşlar. İşte salla kazan malla kazan yaparak idare etmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi çok bir internet konusunda çok bir beklentiniz olmasın. Altyapı zaten pek de iyi değil. 3G kullanıyoruz hala. 4.5G gelmedi hala sanırım bildiğime göre. Belki bu yaz tatiline gelmiştir. Ama dediğim gibi ben oradayken 3G kullanıyorduk. 4.5G yoktu. Bir diğer bahsedeceğim dezavantaj işi arkadaşlar, İngiliz etkisi dediğim gibi hala devam ediyor bu süreçte. Kiralar ve ev fiyatları maalesef ki maalesef pound üzerinden hesaplanıyor. Size sunulurken de Türk lirasına çevirip öyle ücretlendiriyor arkadaşlar. Örneğin adam diyor ki mesela bu evin kirası 500 pound ve size sunulurken diyor ki işte 10.000 lira hocam. Size böyle sunuyor. Bu kur hesaplamasından dolayı da yani pound biliyorsunuz ülkemizde biraz pahalı, 20-25 lira arası, tam bilmiyorum şu anlık. Bu yüzden de fiyatlar biraz fahiş olabiliyor. Bunu da ev kiralarken göz önünde bulundurmanızı istiyorum arkadaşlar. Zaten işte satış yerlerine, internet sitelerine bakarsanız çoğu evler satılırken genel olarak oluyor bu. Pound'la satılıyor. Bunu da dediğim gibi internetten görebilirsiniz. Bir diğer ve önemli bahsedeceğim dezavantaj ise şimdi arkadaşlar muhaceret için sağlık belgesi vesaire alıyoruz. İşte orada da devlet işlerimiz, bürokrasi işlerimiz falan oluyor. Onları kesinlikle yani Türkiye'de yapabildiğinizi Türkiye'de yapmaya çalışın. Çünkü Kıbrıs'ta bürokrasi çok yavaş işliyor. Çok ağırkanlı insanlar. Mesela ben burada mesela tıp fakültesinde kan verdim. Kan sonucumu bir gün içerisinde aldım ama orada yaptığım arkadaşlarım neredeyse bir hafta bu işlem için uğraştılar. O yüzden de dediğim gibi yapabildiğiniz, burada yapabildiğiniz, Türkiye'de yapabildiğiniz bütün işleri Türkiye'de yapmaya çalışın ve öyle gidin Kıbrıs'a. Sadece Kıbrıs'ta yapılabilen şeyleri oraya bırakın. Dediğim gibi bürokrasi yavaş işliyor. Bu sizin ne olur? Yani bir şey kaybetmezsiniz. Zamanınız gider, boşa zamanınız gider ve uğraşırsınız. Bir diğer bahsedeceğim dezavantaj ise bu biraz maalesef kötü arkadaşlar. Yağmur yağsın, işte normal bir gün olsun. Genelde yağmur yağınca oluyor. Elektrik kesintileri Kıbrıs'ta maalesef çok oluyor. Yani haftada yani minimum bir tane iki tane oluyor arkadaşlar. Kesin oluyor yani. Olmayan haftamız geçmiyor. Yani şükürler olsun Kıbrıs hükümetine. Bir yağmur yağsa zaten direkt elektriklerimiz gidiyor. Bu bir ufak bir sıkıntı. O yüzden giderken yanınızda işte el freni falan götürebilirsiniz. Yani çok da ihtiyaç olmasa ama zaten evde ve yurtta kalıyorsanız telefonlarınız olduğu sürece. Evet arkadaşlar, dezavantajlarımızı bahsetmeye devam edelim. Son dezavantajımız arkadaşlar şunu, yani bu belki alerjisi olan insanlar için bahsedeyim. Akdeniz iklimi veyahut da rahatsız olan insanlar için bahsedeyim. Akdeniz iklimi olduğu için arkadaşlar çok börtü böcek çok fazla oluyor. Sinekler falan. Ben mesela ilk Kıbrıs'a gittiğimde hatta onun da videosu var ilk Kıbrıs'a gidiş videomda. Orada mesela o videoyu çekerken bile kıpas beklerken, yani havaş beklerken, aynı kafa dediğim gibi. Kıpas beklerken beni 3-4 tane sinek ısırmıştı. Yani orada bile ben daha Kıbrıs'a merhaba demeden 3-4 tane sinek beni ısırmıştı arkadaşlar. Alerjisi olan insan olur, işte rahatsız olan insan olur. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Giderken Esenmat ve Sinko götürebilirsiniz. Ya o işte vücut spreylerini sürüp de gidebilirsiniz. Bunlar sizin avantajınız olacaktır. Yani bunu da bilin arkadaşlar. Dediğim gibi börtü böcek çok oluyor. Yani yurtta veyahut da evde kalıyorsanız sineklik de alabilirsiniz. Türkiye'de mesela cama yapıştıran sineklikler var. Oradan işte buradan alabilirsiniz. Veyahut da oraya gidince de bir sineklik yapan bir yerde anlaşıp evinize sineklik veyahut da odanıza sineklik yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bahsedeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu dezavantajlar sizleri çok etkilemez. Eğitim hayatınızı çok etkilemez ama bunları bilmeden gitmeyin. Çünkü işte yani şöyle olur mesela, gidersiniz muhacir üze çıkar. Ya ben bunu bilmiyordum dersiniz ve kendinizi üzersiniz sadece. Örneğin mesela dediğim gibi priz, gidersiniz telefonunuz şarjı biter. Ulan şimdi ne yapacağım dersiniz mesela. O yüzden bunları bilerek gidin. Ben mesela bunların çoğunu bilmeden gittim ve gidince şaşırdım yani. O yüzden dediğim gibi siz bunları bilin ve bunları dediklerimi uygulayın arkadaşlar. Kendiniz rahat edersiniz. Videom bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir size. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer belli arkadaşlarınız varsa, bu videoları göremeyecek arkadaşlarınız varsa onları da paylaşırsanız mutlu olurum. Dediğim gibi umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Sizlere iyi günler diliyorum.